Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte deney yapıyoruz bununla ilgili.
Bugün siz...
Şimdi hızlı olmamız lazım. Çünkü YouTube'da 2 dakikadan fazla video yüklenilmiyor. Hemen bir tabak bulmam lazım. Bak bu tabak varmış. Evet. İçine su koyuyoruz. Aa, döküldü biraz ama olsun. Fry koyuyoruz. Fry. Dökelim.
Ama annem bize çok kızacak.
Kızsın. Annemle bu deneyi zaten yapmaya çalışıyordu ama yapamıyordu. Şimdi karıştıralım bunları. Karıştır, karıştır, karıştır.
Kasıkla yapılmıyor muydu?
Ne yapayım, bu var.
Neyse.
Şimdi bekle.
Deneyelim.
Şunu düzeltelim. Ondan sonra. Hadi.
3, 2, 1. Oha.
Oha, çok güzel arkadaşlar. Ay, kameraya geldi. Kameramızı yazıyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada video ilk videomuz olduğu için kısa olacak. <laughs> Çok güzel. Başka deneyler yapmamızı istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın.
Hem arkadaşlar sonraki bölümde Garten of Banban'ın trailerına bakacaksınız, izleyeceksiniz, şaşıracaksınız.
De yerinde dur, o seni bulur ya geri olur. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.